Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, size buradan bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, çok ağır bir deprem yaşadık ülkece ve çok fazla kayıplarımız var. Ee, aslında hepimiz öldük ama bazılarını gömdüler. Eminim ki şu an hepimizin gerçekten psikolojisi çok ağır e, şeylerle imtihan olduğumuz için bozuk. Aslında o enkazın altında biraz da biz kaldık. Ee, biz onların sesine ulaşmaya çalıştık. Ee, buradan birkaç hadis ve ayetle bana gelen mesajlarla sizlerin kalbine dokunmaktır niyetim. E, deprem gününden itibaren e, bana e, çok fazla mesaj atanlar olmuş. Ben infakla uğraştığım için, yani deprem bölgesindeki kişilere e, tesettür kıyafeti göndermekle uğraştığım için ancak yeni görebildim mesajları. Elimden geldiğince hepsine tek tek döndüm, tek tek ilgilendim. Bu mesajları da şimdi altta e, paylaşmış olacağım. Birçok tesettür kıyafeti hiç giymemiş kardeşim dahi çarşafa girmeye karar verdi. Çarşaf olarak tek adlandırmıyorum. Allah'ın ayetine uygun tesettür kıyafetine giymeye, girmeye karar verdi. Elhamdülillah, e, çok şükür ki e, buradan girmeyi düşünüp e, bu depremle birlikte e, dünyanın aslında ne kadar e, boş olduğunu ve ölümün ne kadar yakın olduğunu hatırlayan kardeşlerime sesleniyorum. Bir sahabe e, Peygamber Efendimizin yanına geliyor ve diyor ki e, Ya Resulallah, ben sürekli günahlar işliyorum, tövbe ediyorum, tekrar işliyorum, tövbe ediyorum, tekrar işliyorum ve ben çok korkuyorum. E, hani tekrar tekrar yaptığım için ahiretimden korkuyorum. Tekrar samimi tövbe etsem de yeniden yapıyorum. E, sonrasında Peygamber Efendimiz diyor ki eğer siz hiç günah işlemeseydiniz Allah sizi helak eder, kavminizi helak eder ve yeniden yaratırdı. Buradan şunu anlıyoruz ki Allahü Teala zaten bizim hata yapacağımızı biliyor. Burada e, tek gayemiz hata yaptıktan sonra Rabbimize sarılmak olmalı. Tekrar işlesek bile yeniden sarılmak olmalı. Tövbe kapısı her zaman açık. E, yeter ki siz samimi bir kalple yapın. E, samimi edilmiş tövbenin kabul olacağını zaten ayetlerde de görüyoruz. Birçok ayet var bununla ilgili. Hatta bir tanesini daha okumak istiyorum. Ali İmran suresi seksen dokuzuncu ayet. Ancak bundan sonra tövbe edip hallerini düzeltenler müstesnadır. Çünkü Allah çok bağışlayıcı ve engin merhamet sahibidir. Eğer e, şu an videomu izleyen bir kardeşim varsa, yeniden başlamak isteyip nasıl başlayacağını bilemeyen kardeşim varsa, e, ölüm bir gece yatıp sabah kalkamamak kadar yakınken bu nefsinin verdiği, şeytanın verdiği vesveselere kulak açma. Çünkü ben e, iki sene evvel çok yakınımdan bir kişiyi çok genç yaşta kefenle gömülürken gördüm ve onun ardından o gece, e, birkaç gece sonrası bir tesettür ayeti, Ahzab suresi elli dokuzuncu ayetle birlikte bir gecede tesettür kararı aldım. Evet, tesettür diyorum çünkü önceki halim tesettür değildi benim. O taklidi İslam'ın görseliydi. Ee, zor muydu? İnanın zor değil. Yani şu an düşündüğünüz kadar zor değil. Ben nasıl böyle giyinirim, nasıl çıkarım, nasıl çalışırım? İnanın ki Rabbim bir kolaylığını veriyor ve bu nasıllar sadece dünyevi sebepler. Ahiretini kaybetmek istemeyen kardeşim varsa bir besmele çekerek başlayın. İnanın ki e, düşündüğünüz kadar zor değil. Rabbim bir güç, bir kuvvet veriyor ve içiniz huzurla yaşamaya başlıyorsunuz. Şu an gerçek tesettürü giymeyip içinde sürekli e, ya şunu yapacaktım yapamadım, e, hala yapamıyorum diye yaşayanlar var. Biliyorum çünkü bunu ben de yaşıyordum. Yani çarşafa girmek istiyorum, giremedim, hala giremedim, hala giremedim. Bismillah de başla, inan bana Rabbim sana yardım edecek.
E, sadece bu videoyu atma amacım niyet edip giremeyen kardeşlerim varsa onlar içindi. Kendi e, tesettüre giriş videomu da e, yakın zamanda çekmeye karar verdim. İki senedir ertelediğim bir durumdu. Ama insanlar nasıl başlayacağını, nelerle e, mücadele vereceğini e, bilemiyor ve bir örnek görmek istiyor. Bana bununla ilgili çok fazla mesaj attılar. Onlar için, o kardeşlerim için paylaşacağım. E, buradan yeniden başlangıç yapanlara ve yapma niyetinde olanların hepsine e, çokça Allah'ın selamını iletiyorum.